Bugün e, arkeoloji çekimlerimize devam ediyoruz. Bugün e, arkeolog Berin Cesur'la beraberiz. E, onunla özel bazı arkeoloji terimleri üzerine konuşacağız. E, asıl konumuz tabii ki bugünkü konumuz mit, mitos, mitoloji gibi herkesin çok kullanmış olduğu arkeolojiyle bağlantılı olan konulardan bir başlangıç yapacağız. Onunla bağlantılı mitolojik hikayeler ve arkeoloji tarihindeki e, şahıslarla ilgili bağlantılar kuracağız. Tabii çok kullanılan arkeolojide, işte mitolojide, tarihte çok kullanılan bazı tabirler var. Mit, mitoloji, mitos gibi tabirler. Bunlar genelde çok akademik tanımlamalar yapıyorlar. İnsanlar bazen kafasında netleşmiyor, şekillenmiyor. Benim bunlardan mit, mitos, mitoloji deyince ne anlamamız gerekir?
Evet Mustafa abi, herkese merhaba bu arada. Mitolojiyle ilgili size kısa bir bilgi vereyim. Ee, biz öncelikle çok fazla e, terimlere girmeyeceğiz. Daha çok hani e, insanların anlayacağı şekilde mitolojiyi size anlatmaya çalışacağım. Mitoloji, mit kelimesinden geliyor. Mit ne demek? Mitolojik çağlarda, yani eski dönemlerde. E, mit hayal demek. Hayal demek. E, loji logostan geliyor. Bilim bilgi demek. Yani hayal bilimi, söz bilimi demek mitoloji.
Mit tabiri e, hayal e, ve hayal bilimi olarak e, normal anlayacağımız şekilde tanımladınız.
Evet.
Peki bu eskiler ilk çıkışlardan bahsediyor. Yani mit, e, o eskiler veya tanrısal, üst, tanrı üstü, gerçeküstü olaylarla da ilişkilendiğimize göre tanımı biraz daha açsak daha nasıl yapabiliriz?
Evet.
Daha
Yani mit, mitolojik dönemin bilimidir. Ee, evet, eski dönemler, yani mitolojik dönemler dediğimiz eski dönemler bilimidir.
eski.
İnsanlar yaratılışla ilgili yani birçok e, konuyu merak ettikleri için e, bunlarla ilgili bazı sözde e, hikayeler uydurmuşlar. Tabii ki bu hikayelerin hepsinin altı dolu. Yani insanlar yaşadıklarını, deneyimlerini, psikolojik durumlarını hepsini bu hikayelere aktarmışlar.
Şimdi miti hayal e, en basit anlaşılacak şekilde mitolojide hayal bilimi olarak nitelendirdiniz. Böyle psikolojide e, halüsinasyon tarzı şeyler var. Onlar da mı e, mitolojiye girer? Yani öyle insan aklına geliyor tabii ki.
Evet, e, arkadaşlar tabii ki de mitolojinin psikolojiyle alakası çok e, yakın. E, şöyle anlatayım, eskiden yani mitolojik çağlarda, yani bilimin bilinmediği, e, çok fazla gelişmediği dönemlerde e, insanlar kendilerini ifade etmek için bazı mitler e, örnek, yani mitler e, uyduruyor. Şöyle diyelim, hikayeler yani. Anlayacağımız şekilde. Ee, hem insanlar kendini ifade etmek için, duygularını ifade etmek için, korkularını, evet doğaüstü olaylar için, yani psikik olaylar için mitolojiler uydurmuş.
Bu da genelde doğaüstü olaylar için mi?
Yani bu mitoloji aslında çok eskilerden, insanın doğayı anlayamadığı dönemlerden gelen hikayeler. Bu hikayeler gerçek mi? Aslında hayal ürünü ama tabii ki de gerçek. Size örnek vereyim. E, Demeter bir nedenden dolayı Zeus tarafından cezalandırılır. Kızı Persefone, e, Hades, yeraltı tanrısı, Demeter'in kızını kaçırıyor yer altına, Persephone'yi.
Demeter bunlar Yunan, Yunan tanrıçaları, Yunan mitolojisi tabii, değil mi?
Demeter Yunan mitolojisi.
Evet.
Ama mitoloji, yani mit sadece Yunanistan'da yok.
Tabii.
Mezopotamya'da var, Sümer'de var, Mısır'da var. Mısır'da şöyle var. Nil Nehri'nin taşmasını hesaplayamadıkları için e, bazı mitler geliştiriyorlar. Mitolojiler, yani hikayeler uyduruyorlar. Mısır'da da var. Şimdi Demeter cezalandırılıyor. E, altı ay e, Persefone kızı yani yer altında yaşıyor. Demeter işte hayata küsüyor. Çünkü o bir mevsimlerin ve başağın, buğday başağının, bereketin tanrıçası. E, cezasından dolayı altı ay kızın, kızından uzaklaşıyor. O dönemde e, hiçbir işte ağaçlar yaprağını döküyor, e, hiçbir meyve olmuyor, hayvanlar yer altına kaçıyor, e, çiçekler açmıyor, gök gürültüsü oluyor, yağmur, çamur, bildiğimiz kış günü. E, Demeter e, altı ay sonra kızına kavuşuyor. Ne oluyor? Tohumlar patlak veriyor, meyveler oluşuyor, çiçekler açıyor. Yani bahar geliyor. İnsanlar burada mevsimleri hikayeleştirerek anlatmış.
Yani olağanüstü bir bahar meselesinde oradaki mit nedir?
Bu şekilde. Buradaki mit baharın gelişidir aslında. Mevsimdir. Mevsimlerin geçişidir.
Yani yeryüzünün bir anda dirilmesidir mit yani.
Evet.
Aniden böyle yeşillenmesi, kuru otların.
Evet. Persephone'nin yer üstüne çıkmasından ziyade ağaçların çiçek açmasıdır, havanın ısınmasıdır, kuşların uçmasıdır buradaki mit. Bu şekilde.
Burada mitoloji deyince bu hikayenin veya bu olayın tamamını mitolojik olarak değerlendiriyoruz. O, o olayın mitolojisi.
Evet.
Mitolojik bir öykü yani bu.
Mitoloji söz bilimi, bir nevi hikaye, eskiden gelen hikayeler. Ancak bu hikayelerin hepsi gerçek. Aslında mitoloji gerçek. Kelime anlamı hayal ürünü olsa da gerçek. Bizim insanların anlamlandıramadığı şeyleri tanrı, tanrısallaştırması, hikayeye dönüştürmesi. Bu şekilde.
Yani gerçek olaylar gerçeküstü e, kurgularla anlatılmaya çalışılmış.
Psikoloji de bunun içindir. Kesinlikle tanrısallaştırmak aslında bir nevi e, kalıcı olmasını sağlamış. Yani bu mitolojilere karşı saygınlık artmış, hikayeler daha kalıcı olmuş ama yani bunu Yunanistan, e, Yunan diyelim, Yunan mitolojisi kitapları geçebilmiş. Yunan tegonyaları diye geçer hikayeleri. Aslında bizim Anadolu'da da vardır, Mezopotamya'da vardır bu hikayeler. Gılgamış Destanı vardır, işte Hititlerde vardır.
Peki meşhur hikaye, herkes tarafından bilinen Narsistik Narkino'nun hikayesini kısaca özetleyip oradaki mit, mitoloji tabirlerini biraz e, anlamaya çalışabilir miyiz?
Evet, Narkisos e, yakışıklı bir tanrı, tanrısallaştırılmış bir kişilik kahraman Narkisos. E, ona Eko adında bir peri, su perisi aşık oluyor. Narkisos çünkü çok yakışıklı, genç, e, dalgalı saçlı, uzun boylu, açık tenli ve kırda bayırda gezen bir e, beyefendi. Eko ona aşık olur bir gün Narkisos dere kenarında gezer. Ama Narkisos buna e, yüz vermez, pas vermez. Eko da aşkından ölür. Kemikleri de o kayaya çarparken, yani bu se- seste eko dediğimiz bu e, yankı.
Eko o zaman oradan geliyor.
Evet, eko oradan gelir, yankıdan gelir.
Ekonya.
Eko'nun kemikleri kayalara çarparken eko çıkarır, yani yankı çıkarır. Narkisos e, kimsenin aşkına pas vermiyor. Bir gün e, göle, yani dereye bakarken kendini görüyor. Kendi yansımasını ve kendine aşık oluyor. Üzüntüden, yani bir e, mitolojide kendini öldürdüğü, intihar ettiği anlatılır. Diğerinde işte kendi aşkına pas veremediği için, e, karşılık veremediği için öldüğünden bahsedilir. Üzüntüden ölüyor ve nergis çiçeğine dönüşüyor. Nergis çiçeği. E, bu Narkisos isminden,
Nergis çiçeğin çıkması da bu mitolojik öyküde. Evet.
evet, bu da mitolojik bir çiçek. Yani mitolojide çok anlatılan bir çiçek. Nergis çiçeğine dönüşür ve e, narsistlik, yani kendini çok beğenme, e, özgüvenin çok yüksek olması Narkisos'tan gelir.
O zaman sizin anlattıklarınıza göre Nergis ağacının, nergis çiçeğinin çıkması mit. Onun miti.
Yani nergis çiçeğinin hikayesi mitoloji, hikayesi.
Bu olaydaki. Hikayesi mitoloji ama mit orada nergis çiçeğinin sıf, e, e, oluşmasıyla ilgili bağlam.
Evet, evet. İşte insanlar, yani e, bir çiçeğinin oluşumu, defne ağacı da keza aynı şekilde. E, bir çiçeğin çıkması, bir e, yani mevsimlerle ilgili bir güneşin doğuşu, bunları anlamlandıramadığı için bunları hikayelerle anlatmaya çalışmışlar.